Evet sevgili manşet severler, bugün Edremit'te çarşamba pazarındayız. Biliyorsunuz ki üst üste gelen zamlardan sonra pazarın ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Hadi gelin hep birlikte bakalım son duruma. Nasıl fiyatlar sizce?
Pahalı.
İşler nasıl?
İşler çok iyi. 50 yaptım abi.
Vatandaş eskisi gibi alıyor mu sizce alış?
Alıyor.
Hala alıyorlar yani.
Alıcılık kuvvetli, hepsi alıyor.
Erken seçim olmalı mı sizce?
Hayır.
Hayır. Teşekkürler. Peki
60-70 lira salatalık arka tarafta. Salatalık suratına bakmazsın.
40 lira lan bize zaten.
Bak bak bak.
millet geçinebiliyor mu eskisi gibi?
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Erken seçim gelmeli mi?
Gelmeli.
Sizce gidişat nereye gidiyor?
Vallahi gidişatın sonu yok ki. Gidişat kötü.
Vatandaş eskisi gibi alıyor mu sizce, alışveriş yapıyor mu?
Mümkün değil ya. Nerede? 2 kilo alan şimdi yarım kilo bile zor alıyor ya.
Erken seçim olmalı mı?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkürler. Sizce fiyatlar nasıl?
Şu anda bende zeytin fiyatları uygun. Diğer zeytincilere göre. Ben 100 liraya zeytin satıyorum. Şu anda Edremit halkına duyurulur. En ucuz zeytin bende. Hem kalite, lezzet olarak da çok güzel. Herkese tavsiye ederiz Allah'ın izniyle. Yerimiz belli.
Erken seçim olmalı mı?
Şu anda değil. Şu anda erken seçim olmamalı. Ortam, daha şu anda ortam çok farklı.
Neden peki?
Erken seçime gidersek şöyle bir şey olur. Ortam kaos olur. Çünkü şu andaki durum çok çok farklı. 200 lira mı verdim ben sana? Tamam baba. O yüzden erken seçim istemiyoruz.
Gidişat nereye gidiyor?
Gidişat kötüye gidiyor. İyiye gider dersek kendimizi kandırmış oluruz. Burada yapmış olduğumuz hareketler gayet düzgün olması lazım. Konuşmamız düzgün olması lazım. İnsanlara hitabımız güzel olması lazım. Bu yani kardeşim benim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Hiç memnun değiliz. Yemin ediyorum sana bak. 60 lira kilosu, 100 lira şu domates, ayıptır ya.
Vatandaş memnun mu bu durumdan?
Hiç memnun değiliz. Zeytine gidiyorum, tırnaklarıma bak.
Erken seçim olmalı mı?
Bence olmalı.
Ama neden? Peynirin fiyatı ne kadar?
320'ye de var, 250'ye de var.
İyi mi sizce? Vatandaş memnun mu bu durumdan? Neden memnun değil?
Pahalı.
Gidişat nereye gidiyor?
Gidişat pek iyiye gitmiyor.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.